Evet, maç zamanı çocuklar. Hadi şimdi maç zamanı. Evde futbol vakti. Doğu. Doğu topu ver.
Ne yapıyorsunuz siz?
Ayaz topu ver de futbol oynuyoruz hadi. Hoppa.
Kaç top?
<laughs> Alıp kaçma anne. Doğu alıp kaçma. Tamam.
Doğu gel alalım Doğu gel. Gel gel elini ver, elini ver, elini ver, elini ver, elini ver.
Koş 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 koş. Niye küstün mü? Niye küstün?
Elini ver. Gel elini ver.
<laughs> Sinirini televizyona vurarak mı çıkartıyorsun?
Gel alalım gel. Gel alalım. Gel alalım gel.
Ya koş topu al. Koş gel topu alalım. Gel. Gel topu alalım hadi. Tamam ağlama gel alacağız gel gel gel. Gel top geliyor abi getir. İşte top geliyor bak. Bak geldi. Bak top geldi.
Al bir tane daha geldi.
Attı. Aa bir tane daha geldi. Toplara bak sen. Toplara bak. Nasıl top geldi ya?
Al bir tane daha geldi.
Ay bir tane daha geliyor. Of toplar top şeyi olduk burada.
Sevmedim.
En çok o topu mu seviyorsunuz?
Ver top.
<laughs>
Hayır, ben bunu topu istemiyorum.
Tamam hepiniz oyna. Buraları kim dağıtmıştı? Doğu tabii ki de. Doğu hadi.
Hadi herkes topunu alsın.
Hadi.
Hadi salonda maç yapalım hadi.
Hadi maç.
Abisine vermeye gidiyor.
Abisine ver hadi.
Git abiye ver hadi.
Hadi ver anneciğim. Abisi gel hadi.
Hadi gel.
Hadi bakalım çocuklar. Futbol zamanı. Topunu alan gidiyor. Topunu alan gidiyor. Evet ben de geliyorum. Topunu alan gidiyor. <laughs> Doğu'ya baksana. İki topu birden al. <laughs>
Tamam herkes topunu alsın.
Herkes topunu alsın.
Ayaz.
Herkes maç zamanı.
Ayaz al bu da senin.
Bu da senin.
Hadi başlayalım.
Evet. Benim topum yok mu? Bana top yok mu ya? Bir sürü top var evde.
Al senin. Al senin de topun bu.
Bana top yok mu? 5 tane top var <laughs> evdeki.
Al. Bu da senin. Baş.
Doğu bu ortamda futbolcu çıkmazsa bilmiyorum yani.
Gel hadi başla. Hadi Ayaz sektirmeye başlayalım.
Hadi bakalım. Hadi.
Hadi sektirmeye başlayalım.
Hadi hadi hadi. Evet evet evet.
Hadi.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi. O zaman